Herkese merhabalar. Yeni programla yeniden karşınızdayız. Programın konusu ABD'nin Türk SİHA'sını, silahlı insanlı hava aracını yani düşürmesi, dün gerçekleşen bir hadise. Bunun işte sebepleri, sonuçları yine tabii devam ede gelen hadise esasen meclis açılış gününde Ankara'da iki PKK militanının İçişleri Bakanlığı'na dönük bir saldırı düzenleme teşebbüsü, düzenlemeleri daha doğrusu, ama saldırı tabii planladıkları şekliyle gerçekleşmedi. Polislerin karşı ateşi neticesinde saldırganlardan birisi öldü, etkisiz hale getirildi. Diğeri de zaten üzerindeki bombaları patlattı. O şekilde öldü. Türkiye bunun neticesinde buna mukabele edeceğini ifade etti. Dışişleri Bakanı eski MİT Müsteşarı Hakan Fidan özellikle açıklama yaptı. Terör hedeflerinin vurulacağına dair Irak'ta, Suriye'de ve onların yakınında da kimsenin bulunmaması gerektiğini üçüncü şahısların demeyelim de ülkelerin veya güçlerin noktasında bir tavsiyede de bulundu. Bunun neticesinde süregelen bir harekatta ABD güçleri bir Türk SİHA'sının kendilerine çok fazla 500 metre kadar yaklaştığı söyleniyor. Yaklaştığını öne sürerek bunu da bir nevi işte tehdit gibi algıladıklarını vesaire falan ileri sürerek Türk SİHA'sını düşürdüler. Türkiye'nin SİHA'sını düşürdüler bir ateşle. Şimdi bunun işte ABD'nin bir mesajı olduğunu, belki de Hakan Fidan'ın bu tavsiye kararına bir cevap niteliğinde olduğunu söyleyenler de oldu. Bu tür yorumlar da var. Şimdi burada tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin bir genel tavrına bakmak lazım. Geriye dönük olarak çok biraz kısaca belli başlı bazı hadiseler irdelenebilir. Ne diyelim mesela geriye dönük olarak 3-4 sene önceki Rahip Brunson olayı var biliyorsunuz. Onun iadesi talebiyle ABD Türkiye'ye baskı uyguladı. Dolar yükseldi o tarihlerde ve hatta zamanın Birleşik Devletler Başkanı Donald Trump'ın o zaman Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a bir mektup yazdığı da işte kısmen ağır ifadeler içeren de bir mektup yazdığı da sonradan ortaya çıktı. Neticede rahip de iade edildi zaten o sürecin neticesinde. Onun öncesine gidilirse işte Amerika'nın Irak'a müdahalesi öncesinde 1 Mart tezkeresi daha AK Parti iktidarının ilk günleri sayılır. İlk zamanlarında meclisten geçmedi, reddedildi. Bir kısım AK Partili milletvekillerinde ve muhalefetinde oylarıyla reddedildi. Buna mukabil daha sonrasında 2003 yılında olması lazım Süleymaniye'de bir grup Türk askeri Amerikalılar tarafından başlarına çuval geçirmek suretiyle bir nevi esir edildi, esir alındı. İşte götürüldü, sorgulandı, sonradan serbest bırakıldı, özür dilendi mi ne oldu tam hatırlayamıyorum şimdi ama böyle hadiseler oldu. O aslında tabii Türkiye-Amerika ilişkilerini önemli ölçüde zedeledi, yaraladı. İşte ondan sonra tabii ki NATO müttefiki ülke mecburen yeniden toparlandı gibi oldu. Daha evveline gidilirse Turgut Özal zamanında 92 yılında bir muavenet hadisesi vardır, olayı vardır. Bir NATO tatbikatında Ege'de tatbikat sırasında ABD savaş gemisi Saratoga'dan ateşlenen iki füze muavenetin kaptan köşkünü vurdu doğrudan doğruya. İşte yani 5 şehit, yaralılar da oldu, verdik o tarihte. Bunun Amerika tarafından yapılan açıklaması sadece işte yanlışlıkla olduğu şeklindeydi hadisenin. Peki aslında bu bugünlerde yazılmasa edilmese de onun hemen öncesinde benim hatırladığım Turgut Özal Ermenistan'da o tarihlerde bir şeyler vardı. Buralarda bir tatbikat sırasında sınırın öteki tarafına, yani Ermenistan tarafına bir iki tane füze veya roket bomba yani işte düşse bir şeyler olsa ne olur gibisinden bir beyanatı olmuş Turgut Özal'ın. Artık ona bir cevap mıydı? Başka bilmediğimiz bir şey mi vardı Türkiye ile Amerika arasında? Türkiye'nin Almanya'dan bazı silah alımlarını gerçekleştireceği de söylendi. Böyle bir rivayet de vardı. O muydu sebep bilemiyoruz. Ama aslında tabii o ateşleme yüksek ihtimalle kaza eseri değildi. Zaten 6 ayrı kademeden emrin verilmesi gerektiği söylendi daha sonra. Yazıldı, çizildi bunlar. Böyle bir hadisede 6 emrin birden kaza eseri, yani kazaen verilmesi, bunun kontrol edilememesi falan çok mümkün gözükmemekte.
Dolayısıyla bizim muavenet gemimizin vurulması da aslında muhtemelen Amerika'nın bir konuda bir ikazı gibi gözüküyor. Daha biraz evveline gidilirse esasen 1975 yılında olması lazım CHP-MSP koalisyon hükümetinin, Ecevit Erbakan hükümetinin haşhaş ekimini yeniden serbest bırakması neticesinde Amerika'nın Türkiye'ye ambargo koyması, silah ambargosu koyması, buna mukabil Türkiye'deki bir kısım tamamı da olabilir. Yani en azından bir kısım Amerikan üslerinin kapatılması, böyle bir hadise var. Aslında daha öncesinde bunu Süleyman Demirel de yapmıştı. Zaten haşhaş ekimine ilk direnen de Süleyman Demirel'dir. Amerika'nın haşhaş ekimini yasaklayın çağrısına, talebine. Bu 12 Mart'ın da belki sebepleri arasındadır. Bir sebebi de 12 Mart'a doğru giderken 69-70 yıllarında bir Amerikalı gazeteci Süleyman Demirel'e gelir. Biraz da Sovyet Rusya ile Demirel ilişkileri sıcak ve canlı tuttuğu için, geliştirdiği için aks mı, eksen mi değiştiriyorsunuz diye sorar. Tabii Demirel böyle bir şey yok gibisinden bir takım cevaplar verir ama akabinde işte 12 Mart askeri müdahalesi geldi Türkiye'nin kargaşa içinde olduğu dönemlerde. Zaten kargaşa içinde olduğumuz dönemler esasen daha ağır basar. Yani yakın tarihimizde son 200 yılımız böyledir, 2 asırdır böyledir aşağı yukarı. Bunun öncesinde de 63 yılında Johnson'ın zamanın Başbakanı İsmet İnönü'ye yazdığı meşhur mektup vardır, biliniyor. İşte tehdit içeren bir mektup. Yani Kıbrıs'a müdahale ederseniz Sovyetler Birliği de işe karışır. Bu durumda biz ve NATO hadiseye Türkiye tarafından müdahil olmaz. Yani Türkiye desteklenmez bu durumda. NATO yardımı desteği alamaz gibisinden böyle imaların olduğu bir mektup. Yani üslup olarak da son derece tehditkar bir mektup. İşte İsmet Paşa o zaman meşhur sözünü söyledi. Yeni bir dünya kurulur. Türkiye'de orada yerini alır gibisinden. Türkiye'de anti-Amerikancılık şeklinde tezahür eden anti-emperyalizm de o tarihlerden sonra başlamıştır. Ona da bakmak, bir bağlantı var mı yok mu diye bir düşünmek gerekir. Tüm bunlar birlikte ele alındığında Birleşik Amerika'nın geçmişten bugüne tabii sadece Türkiye'ye dönük değil, tavrının bir nevi kovboy tavrı gibi. Yani hani kovboy kültürü, bir arka planı western filmleri olan bir ülke bir nevi bir sorun çıktığı zaman silahı çekiyor ve ateş ediyor gibisinden böyle bir tavrı tutumu var.
İtalya Başbakanı 1979'da Aldo Moro'nun Marksist bir örgüt Kızıl Tugaylar tarafından kaçırılıp öldürülmesi de sonradan bunun CIA'nin yönlendirmesinde, denetiminde bir örgüt olduğu da anlaşıldı, açığa çıktı. Aldo Moro da Amerika'nın planlarına karşı hareket eden, işte doların egemenliğine karşı zamanın Suudi Arabistan Kralı Faysal olması lazımdı. Onunla beraber hareket eden İtalya'da bir milli koalisyon hükümeti kurmaya çalışan, bütün İtalyan güçlerini bir araya getirmeye çalışan ve bu noktada Birleşik Amerika'nın tepkisini çeken, bunu Henry Kissinger olması lazım. Eşi daha sonra bunu açıklıyor. Eleonora Moro telefon ediyor Aldo Moro'ya, yani bu siyasetinden vazgeçmelisin gibisinden. Demek ki Amerika'nın genel tavrı bu. Türkiye'ye dönük bir tavrı değil. Ha, bugünkü hadise şöyle yorumlayanlar da oldu. Bazı tanınmış isimler tarafından da Türkiye kasten SİHA'yı yaklaştırdı. ABD'nin tepki gösterip bunu düşüreceğini öngördü. Bir hareket, manevra alanı kazandı. ABD'ye karşı bir psikolojik üstünlük gibisinden. Şayet böyle Türkiye'nin böyle bir strateji vardıysa da varsa da bunun bu şekilde en azından deklare edilmemesi, ifşa edilmemesi gerekir. Bu son zamanlarda medyada ve sosyal medyada biraz moda oldu. Yani hani her türlü gizli işi, gizli sırrı bilmek ve bunları rastgele ifşa etmek, gizli örgütler, gizli cemiyetler, tarikatlar vesaire, derin devleti, şunun bunun falan bu tür örtülü işlerin diyelim ne olduğu noktasında birdenbire böyle ahkam kesmek gibi bir şey de var, usul de var sanki. Bu bir tür moda olduğu gibi pek akla uygun gözükmüyor. Bu daha ziyade Birleşik Amerika'nın bir tavrı gibi gözüküyor. Yani tabii şimdi PYD nereden ortaya, nasıl ortaya çıktı da denilirse tabii bu noktada işte IŞİD'e karşı mücadelede Kürtlerin şey alması, biraz bir rol alması gibisinden bir şey. Hatta Peşmergeler o dönem Irak'tan, Kuzey Irak'tan Suriye'ye geçerken bir kısmı Türkiye'nin üzerinden geçti hatırlanırsa. Tabii Türkiye'de PKK varlığının erimesi, zayıflaması, etkinliğinin azalması akabinde Suriye'de işte YPG'nin yükselmesi arasında da bir bağlantı var. Bu muhtemelen PKK'yı yönlendiren uluslararası güçlerin bir planı ve projesi de olabilir. Bu mümkün. Yani burada bir nevi ordulaşmaya, devletleşmeye mümkün olursa tabii giden bir oluşumu, en azından bunun nüvelerini oluşturmak. Gerçi bu biraz zordur. Kürtlere müteaddit defalar devlet olabilirsiniz sözü verilmiştir çeşitli güçler tarafından. Ruslar, Amerikalılar, İngilizler, ama bu tahakkuk etmemiştir. Suriye'de de bunun olabilmesi, YPG'nin bir devlete dönüşmesi esasen zannedildiği gibi o kadar çok kolay, mümkün değildir.
Ancak bir güç olarak yükselebileceği, evet zaten yükseldi. Hani yükselebileceğini öngörmek, söylemek mümkün. Mümkün. Oradaki işte petrol bölgelerini de kontrol ettiği söyleniyor. Suriye'nin petrol alanlarını, kuyularını. O petrol satışından da ciddi paralar kazandığı, kar elde ettiği. Zaten Türkiye bu son operasyonlarda bu petrol bölgelerini de, yani YPG'nin, PKK, YPG'nin finans kaynaklarını da hedef aldı. Çünkü finans olmadan zaten herhangi bir hareketin yürümesi mümkün değil. Belki Amerika'nın Türkiye'nin SİHA'sını düşürmesi biraz buna da cevap olabilir. Tabii Suriye'de Kürt nüfusu yükseldi. Bir de şuna bakmak lazım. İşte Türkiye, Ürdün, daha başka Lübnan, Avrupa ülkelerine dağılan Suriyelilerden sonra Suriye'deki Kürt nüfusunun Suriye'deki genel nüfusa oranı da yükseldi. Yani yarın öbür gün Suriye noktasında uluslararası bir masa kurulursa Türkiye tabii orada yer almak isteyecektir. Yani bir kere sınırı olduğu için, efendim bu kadar Suriyeli Türkiye'de barındırdığı için, Suriyeli'yi mülteci durumunda olduğu için vesaire diğer sebeplerden. Ancak Türkiye YPG ile aynı masaya oturmak durumunda zorunda kalabilir mi? Onu da yaşayıp göreceğiz bu şartlar altında. Ve hakikaten yani eskisi gibi olmadığı kadar ki oradaki Kürtler çok evvelden, yani Esad, Hafız Esad rejimi zamanında özellikle Beşar Esad'ın babası zamanında birçoğunun nüfus kaydının bile olmadığı söylenirdi. Yani orada öyle yaşanırdı. Daha o tabii PKK yıllar öncesinden, Abdullah Öcalan yakalanmadan önce bu YPG oluşumunun ilk şeyleri, nüveleri diyelim oluşturuldu. Zamanla gelişti. Yani PKK'nın Suriye kolu. Şimdi ayrı bir örgüt falan dense de esasen bu aynı örgütün değişik kollarıdır esasen. Bir nevi öyle görmek lazım. Öyle anlamak lazım. Türkiye bu durumda ne yapacaktır, ne yapmalıdır? O kısmı tabii devlet ve hükümet adamlarının bileceği bir iş. Ancak Suriye denkleminin çözümü oldukça güç bir denklem olduğu, birden fazla bilinmeyeni, aktörü, müdahili, görünen aktörleri, görünen aktörlerin arkasındaki görünmeyen aktörleri, belki de hakiki aktörleri diyelim veya senaristlerinin olduğu bir denklem, bir oyun, bir mücadele alanı. Tabii burada oyundan kasıt strateji oyunu manasında. Yoksa elbette bir sıcak mücadele alanı Suriye.
Ancak yani Birleşik Amerika elbette eski patronajlığını, patron olma durumunu kaybetti. Dünyanın nereye gideceği de bu dijital dönüşümle beraber düşünülmesi lazım. Bu noktada Britanya yeniden öne çıkıyor. Yani Anglo-Sakson dünyasında Amerika ile İngiltere'yi birlikte mütalaa etmek lazım. Belki bu beraberlikte son yıllara kadar önde olan Amerika'nın son zamanlarda artık biraz geriye düşmesi lazım. Çünkü yeni dünya düzeninin nasıl kurulacağı noktasında bir İngiliz aklına ve yöneticiliğine yönlendirmesine, koordinatörlüğüne, moderatörlüğüne ihtiyaç var. Ukrayna Savaşı'nda bu net olarak gözüküyor. Rusya'nın bir nevi Rusya'nın Türkiye'ye desteğiyle Esad'la, Beşar Esad'la barışması, Esad'ı buna zorlaması falan mümkün olabilir şeklinde kanaatler var. Olabilir mi? Rusya Türkiye'ye bu noktada bir destek sunar mı? Her ne kadar bugünün şartlarında bir miktar Rusya ile yakın gözüküyorsak da ve Türkiye'de siyaset alanında ve devlet alanı katında bir Avrasyacı ekolün varlığı eskiden beri vardı zaten. Söz konusuysa da şunu unutmamak lazım ki yani Rusya sanki tarihsel olarak Türklere, yani Osmanlı'ya, Orta Asya Türklerine, Tatarlara, Kırım Tatarlarına falan karşı kurulmuş bir devlet gibidir. Çok da eski bir devlet değil esasen. 500-600 senelik bir evveliyatı var en fazla. Yani Türkiye ile Rusya'nın çıkarları tarihsel ve stratejik olarak Balkanlar'da, Karadeniz'de, Kırım'da, Kafkasya'da, Orta Asya'da kolay kolay örtüşmez. Örtüşmesi mümkün de değildir. Dolayısıyla Türkiye ile Rusya'nın bir stratejik ortaklığı olması çok zordur. Bu çok zordur. Belki hani bu Ukrayna meselesinde işte tahıl anlaşması falan böyle şeyler mevzu bahis olabilir. Tabii iyi ilişkiler yürütülmesi lazım. Ticari ilişkiler var. Bunlar komşuluk ilişkileri var zaten evvelinden beri. Buna bağlı başka ilişkiler var. Karabağ meselesinde belki Karabağ'ın işte Fransa'ya falan yanaşması sebebiyle veya başka sebeplerden artık Çin'in de devrede olmasıyla bu Çin'le Londra arasında bir kuşak bir yol projesinin emniyetinin sağlanması için bir nevi Çin'in desteğiyle bir araya geliş söz konusu oldu. Ermenistan da yalnız kaldı. Azerbaycan'ın da zaferi söz konusu oldu Türkiye'nin de desteğiyle.
Ancak yani buralardan bir stratejik ortaklık sonucu yorumu çıkarmak biraz abartılı olabilir. Bu durumda yani ABD ile de Türkiye bir arası, yani çatışma demeyelim ama çok iyi olmazsa şayet, olmama durumunda ki öyle gibi gözüküyor şu anda zaten bu Türkiye'nin SİHA'sının düşürülmesiyle Suriye'de nasıl bir yol alacak, nasıl ilerleyecek, bu karmaşık denklemin içinden nasıl çıkacak, bunu yaşayıp göreceğiz. Ancak iki noktayı belirtmek lazım tamamlarken. Dünya bir geçiş döneminde yeni dünya nizamına bu açık, yaşanan teknolojik dönüşümlerle beraber bunun sosyal, kültürel, siyasi sonuçları olacak. Hakikaten belki tarihte pek eşi görülmemiş, benzeri görülmemiş farklı bir dünya sistemi inşa olunacak. Uluslararası sistemdeki ilişkileri, çatışmaları da bununla irtibatlı bir şekilde, yani dijital dönüşümle beraber irtibatlı bir şekilde ele almak gerekiyor. Uluslararası ilişkiler teorilerinin de bundan sonra bununla beraber düşünülmesi ve ele alınması gerekir kanaatime göre. Burada Türkiye şayet bu süreçten herhangi bir savaş ve bir yıkım yaşanmadan çıkabilirse, yani tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa'nın Türkiye'yi savaşa sokmamayı başarması gibi, bu büyük bir başarı olur. Aksi halde yani Suriye'de veya Yunanistan'la, yani 5-6 ay evvelinde işte bu arada bir söyleniyor böyle, veya bir başka şekilde bilemiyorum Ukrayna meselesi sıçratılabilir mi Türkiye'ye? Bir çatışmanın içine çekilmesi, girmesi tabii ki Türkiye için iyi olmayacaktır. Ama söylemek lazım ki tabii bu Birleşik Amerika'nın genel tavrıdır. Sadece Türkiye'ye dönük bir tavrı değildir. Esasen İkinci Dünya Savaşı biterken başka türlü de teslim alınabilecekken Japonya'ya atom bombası atılmasının Amerika tarafından sebebi de budur. Bu noktada zaten işte nükleer silahlar kullanılır mı falan laflarının tamamı da boştur. Zaten kullanılmıştır. Amerika tarafından kullanılmıştır. Japonya'ya iki atom bombası Hiroşima ve Nagasaki'ye atılmış ve Japonya yerle bir edilmiştir. Yani iki tane şehir en azından ve o şekilde teslim alınmıştır. Aslında bu atom bombaları zaten Japonya'ya atılmış. Japonya bir nevi ibretlik yapılmıştır. Yani nasıl söyleyelim, eski işte ibret alem için atılmıştır ve ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri aleme, yani dünya alemine bir nevi racon kesmiştir. Doların egemenliğin altında da zaten Japonya'ya atılan bu iki atom bombası vardır. Atom bombasının atılmasının sebepleri de bunlardır.
Yeni dünya nizamı biraz da bu sebeple kurulabilmiştir Amerika tarafından. Yani ikili dünya düzeni oldu tabii. Bir yanda Amerika, liberal dünya, demokrasi dünyası neyse, bir yanda demir perde, Sovyetler Birliği ve sosyalist blok şeklinde. 90'larda o sona erdi. Amerika'nın bir patronluğu dönemi başladı. Zamanımızdan işte 10-15 yıl önce diyelim, dünya bu teknolojik sıçramalarla başka bir dönüşümün içine girdi. Amerika burada bir patronluğu eskisi gibi yürütemiyor ama yine de kudreti vardır. Yeni dünyada da belki patron olarak, tek başına patron olarak olmasa da bir şekilde varlığını sürdürecektir. Çünkü Anglo-Sakson dünya, İngilizler ve Amerikalılar ve bir takım uluslararası lobiler esasen bir bütündür. Bunu böyle anlamak gerekir ve esasen tüm olup bitenleri de biraz bu çerçeveden bakarak anlaşılırsa bombalama olayı, Türkiye'nin siyasının düşürülmesi falan biraz daha belki anlaşılır olacaktır diyoruz. Herkese sevgiler, saygılar sunarak hepinize hayırlı, huzurlu günler dileyerek bu programımızı da sonlandırıyoruz.